Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, bugün on beş Nisan iki bin yirmi iki Ramazan-ı Şerif ayı. Burası Afganistan'ın kuzeyindeki Belh vilayetinin Şortepe ilçesi. İ H H Belçika Uluslararası Yardım Kuruluşu olarak Ramazan e, yardımları, Ramazan programları kapsamında bu ilçede de yüz elli aileye gıda yardımında bulunuyoruz. Rabbim kabul eylesin. E, vesile olanlardan Allah razı olsun. Gördüğümüz gibi Afganistan zor günlerden geçiyor. Ee, insanları fakirlik, açlık ve yoksulluk had safhada. Biz de burada bir aileye yetecek kadar un, şeker, yağ, pirinçten oluşan yardım paketlerini teslim ettik. Allah bağışta bulunan İ H H Belçika bağışçılarından da Allah razı olsun. İ H H Belçika Uluslararası Yardım Kuruluşu ekibinden de Allah razı olsun. Hani burada kalkın.